İnegöl Müftülüğü tarafından sömestr tatilinde 7-17 yaş arası öğrencileri namaza teşvik amacıyla düzenlenen Haydi Çocuklar ve Gençler Camilere Koşalım, Namazda Buluşalım projesinde camiye en çok giden öğrenciler düzenlenen tören ile ödüllendirildi. 23 Ocak Cumartesi günü sabah namazında başlayan etkinlik 6 Şubat Cumartesi günü yatsı namazında sona erdi. Düzenlenen etkinlik kapsamında 1755 çocuk arasında dereceye giren 710 çocuğa Organize Sanayi Bölgesi Camii'nde düzenlenen tören ile ödülleri verildi.
15 günlük yarı yıl tatilinde veya 15 günlük ara tatilinde çocuklarımızın camiye, cemaate alıştırma gayretinde olduk.
Törende şehit ve gaziler için okunan hatimlerin de duası da yapıldı.
Camiye koşan yavrularımızı, onların elinde tutup camiye getiren velilerini ve onlara rehberlik eden hocalarını ve herhangi bir şekilde bu güzel faaliyete, gayrete destek olanları iki cihan aziz eyle.
Hatim duasının ardından programın açılış konuşmasını ilçe müftüsü Kazım Güzel yaptı.
Namaz hususunda Cenab-ı Zülcelal "Kad eflehal müminun ellezîne hum fî salâtihim khâşiûn." O korktuklarından emin, umduklarına nail olan müminler namaza devam ederler ve namazlarını da huşu içerisinde kılarlar buyurur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gözümün nuru dediği namaz, Resul-i Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, rahmet peygamberinin, mağfiret peygamberinin, ömründen pek duaya tenezzül etmeyen peygamberin ikindi namazını bir savaşta geçirmek zorunda kaldığı için Allah onların kabirlerine ateş doldursun, bizim ikindi namazımızı geçirdilemeyecek kadar ikindi namazı geçirmenin hasreti ve acısını duyduğu namaz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamadığını ümmeti Muhammed'e, ümmetine haber vereyim, herkesi camiye çağırayım. Ondan sonra da namaza gelmeyenlerin evini ateşe vereyim, böyle yapmak isterim. Çünkü gerçekten namazı kılmayan ehlini ve kendini ateşe hazırlamaktır dediği namaz.
Programda Belediye Başkan Vekili Ahmet Kara ile İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Bilican da kısa bir konuşma yaptı.
Proje ödüllendirilmek için bu çocuklarımıza sahip çıkan, onları bağırma onlarla.
Hayırseverlerimize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı camiye gönderen anne babalardan Allah razı olsun diyorum. En büyük teşekkürü de çocuklarımıza yapıyoruz. İnşallah ömür boyu namaz kılanlardan olun. Allah bahtınızı açık etsin. Allah ömrünüze bereket versin.
Müftümüz ve diğer bütün görevli arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sevgili yavrularımızı tebrik ediyorum. Velilerimize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle diyorum ki Cenab-ı Hak neslimizi, bütün çocuklarımızı namazlarını, Kur'an ibadetlerini yapan, hakkı ve adaleti üstün tutan kullarından eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kaymakam Ali Akçay ise Haydi Çocuklar Camiye etkinliklerine katılan öğrencileri kutladı.
Gözleri pırıl pırıl, yüzleri aydınlık, yüzleri ayının nuru gibi güzel olan evlatlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Yine İlçe müftülüğümüzü de tebrik ediyorum. Bu güzel programa, bu güzel etkinliğe ev sahipliği yaptığı için, bu güzel etkinliği düzenlediği için. Yine değerli dostlar, bu güzel vatanı korumak için canlarını seve seve veren aziz şehitlerimize de bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum.
Konuşmaların ardından İnegöl'de 184 camide düzenlenen Haydi Çocuklar Camiye etkinliğine katılan 1755 öğrenci arasında birinci olan 210, ikinci olan 140 ve üçüncü olan 160 öğrenciye belgeleri takdim edildi. Ayrıca birinci olan öğrenciler Çanakkale, ikinci olan öğrenciler Bursa ve üçüncü olan öğrenciler ise Oylat gezisi kazandı.